Aleyküm selam hoş geldiniz. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. <laughs> Balkon sefası yapıyoruz kedimle. Orucumuzu açtık, kahvemizi, çayımızı içerek sohbet, muhabbet, serinlikte oturuyoruz balkonda. Nereden katılıyorsunuz? Nereden geldiniz? Nerelisiniz? Yazabilirsiniz, beğenip paylaşabilirsiniz. Aleykümselam selam Furkan Bey. Hoş geldiniz. Hoş hesap hoş geldiniz. Silahsız hoş geldiniz. Dost hoş geldiniz. Asya Hanım hoş geldiniz. Hafize hoş geldiniz. Nerelisiniz hanımlar, beyler? Nereden katılıyorsunuz? Biz Hollanda'dayız. Kediyle balkonda Hollanda'dayız. Ne arıyorsa kedi dışarı bakıp duruyor ama Şükür Ramazan da bitti. Ramazan nasıl geçti? Son bir günümüz kaldı. Yazabilirsiniz. Aleyküm selam Denizli'den. Biz de Denizli'ye kucak dolusu selamlar olsun. Azerbaycanlı Boş hesap Buyur kardeş Azerbaycan'a neresindensiniz? Ben fazla konuşamam ya Denizde ne yapıyorsunuz? Boş hesap. Denizli'ye de gitmek nasip olmadı. Sadece üze e, yol istikametinden geçiş yaptım. Denizli'de göremedim öyle. Azerbaycan'a da gitmek istiyorum ama nasıl gideriz bilmiyorum. Son zamanlar biraz fikrim var, düşünce şeyim var ama. İnşallah kardeş, inşallah. Saatlik mı? Satılık mı? Anlamadım. Satılık mı? Ha? Yok canım satılır mı bu kedi? İnşallah inşallah gider görürüz inşallah. Kardeşimizin memleketimizi görürüz inşallah. Kardeş memleketimizi. Allah nasip ederse. Yok kele. Kedi satılır mı ya? Bu benim oğlum, kızım, arkadaşım, her şeyim ya. 10 senelik benim arkadaşım o. Anne baba yok ama o benim yanımda her zaman. İsmi Berduş. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar ya bildirim açsınlar, abone olsunlar yorum yazsınlar. Erkek, erkek Berduş, Erkek kedi. Öyle pisi pisiden falan anlamaz. Türkçe gel diyeceksin, git diyeceksin öyle anlar. Gel. Bizim Türkçe. Öyle pisi pisi falan yok. Minnoş minnoş öyle şeyler bilmez. Türkçe söyleyeceksin, gel diyeceksin, gelecek. Perduş, içeri girek mi oğlum? Gel. Soğuk soğuk. Hadi gel hadi gel. Kızlara mı bakıyorsun ha? akşam akşam? Kızlara mı bakıyorsun? Hı? Ayıp ayıp gel hadi. İçeri gerek gel. Ambulans gidiyor. <laughs> Biraz naz yapıyor. Gel diyorum gelmiyor. Kuyruk sallıyor. Berduş. Gel oğlum gel gel. Hadi içeri gerek gel. Bak kalkıyor içeri bak kapıyı açarsam içeri gelecek ha gitti bak içeri yürüdüm içeri girece gel yanıma yanıma gel gel sandalye çek gel gel bakayım gel oğlum gel içeri mi gireceksin soğuk Bak. Gel. 15'im bizim benim kızdı kızdı sinirlendi. Gel. Hey, niye kızıyorsun? Kızdı kızdı sinirlendi. Huyu da böyle ha. Bir az ağız, az da bir agresifliği Sinir oluyor. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel benimle. Verduş. Verduş. Gel. Yok dışarıyı tercih ediyor. Verduş. Kuyruğunu sallıyor. Gayri alamet değil. Gel oğlum gel. Gel. Bir şey gönder. Dışarıda. Tamam kardeşler Allah'a emanet olun. Oldu teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Ehsan kardeş teşekkür ettik. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar olsun. Son Ramazan'a kalacağız sahura inşallah. Allah nasip ederse Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Selamun Aleyküm. Berduş. Türkiye'de kaç? Ben Türkiye'de değilim şu an. Türkiye'de saat 11. Hollanda'da o, e, 10, Türkiye'de 11. Vertuş, Vertuş bak buraya. Bak, bak. Kızdı, kızdı. <laughs> Niye agresifsin lan? Niye kızıyorsun? Yok yok kızıyor lan kızıyor bak. Bak. Ve görüyor. kızıyor kızıyor kızıyor. Gel. E ee, hadi içeri gir hadi. hadi. Kapıyı açtım hadi. Hadi içeri git içeri İçeri girdi. Hadi kardeşler Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler.